Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Samsun'dan tüm dostlarımıza sevgiler, saygılar diyoruz. Bugün bir konu üzerinde, yani idealistlik üzerinde yaşanmış bir hayatın içerisindeki bir evladımızı, bir kızımızı anlatmaya çalışacağız. Bu aynı zamanda da bizlerin nasıl bir idealist dava insanı olmamızın gerektiğinin ölçülerini de anlamış olacağız. Onun için diyoruz ki her insan bir hizmette ya da bir davanın içerisinde olabilir. Ama her insan idealist ve dava adamı olamaz. Hani sohbetlere gidersiniz ya da bir camiayla beraber olabilirsiniz. Bir sivil toplumun içerisinde de olabilirsiniz. Ama asas mühim olan o felsefeyi kabullenmek ve o felsefe üzerinde mücadele etmek. Kimi anlatmaya çalışacağız? Biliyorsunuz pazartesi günü 24 Kasım Öğretmenler Günü olduğu için bu evladımız da öğretmen, farklı bir şekilde öğretmen, izah edeceğim. Onu pazartesi günü sırf öğretmen kardeşim genel manada ama bence yılın öğretmeni olarak ya da yılın akademisyeni olarak benim seçtiğim bir evladım, bir kızımız var. Ve biz Demokrat Eğitimciler Derneği olarak diyoruz ki herkes dediğim gibi hizmette olabilir, eğitmen olabilir, akademisyen olabilir ama her insan dava adamı, dava misyonunun temsil etme hakkına sahip olamazlar efendim. Şimdi hayatı ilkokuldan mücadeleyle başlamış ama kaderi ilahi onu safa safa hazırlıyor. Ve bu evladımız Amasya'nın merkezinde yetişmiş asil bir ailenin kızı. Ve aynı zamanda bu evladımız sevgili dostlarım normal vasıfta bir ailenin çocuğu, yani normal vasat ekonomik durumu olan bir aile. Ama evladımız inanır mısınız öyle bir idealist, öyle bir dava çocuğu ki ve bunlar iki kişiydiler. Biri Aysel Hoca, rahmetli oldu. Onun da YouTube'da sayfasını yaptım, anlattım hayatını. Bu iki kızımız çilekeş, mücadeleciydiler, idealisttiler. Biri 35 yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu ama bir tanesi Şeyma kızımız, Amasyalı kızımız Aysel ablasından aldığı bayrağı devam ettiriyor, devam ettiriyor.
Ve hayatı ortaokul, lise, üniversite, akademisyenlik dönemine kadar hep yurtlarda geçmiş bir kızımız. Ama onun büyük bir hedefi, bir gayesi vardı. Onun bütün gayesi bu toplumun insanlarına faydalı olabilmek ve bu toplumun insanlarına gerçekleri anlatabilmek. Ve o yolda da gayret gösterdi. Rabbim onun bir şekilde o samimiyetine binaen önünü açtı sevgili dostlarım. Ve bu evladımıza etrafındaki yakın dostları, onu tanıyan, onu bilen insanlar bu kızımıza her sahada, her alanda destek verdiler ve yardımcı oldular. Ben bu evladımı size samimi söylüyorum, üniversitede okurken tanıdım kendisini. Yani Samsun'da üniversite okurken Aysel kızımla beraber gider gelirdiler. Öyleydiler ki okullarının haricinde bir insana nasıl ulaşabiliriz? Bir insana iman hakikatlerini nasıl anlatabiliriz diyerekten bir gayret, bir çaba içerisindeydi. Ve bunun yeterli olamayacağını ve bu devletin katmanlarında Anadolu çocuklarının olmasının gerektiğini inanan idealisti Şeyma Hoca. Ve Türkiye'deki üniversitelerden mezun olduktan sonra bu yetmiyormuş gibi kızımız Viyana'da üniversitede okudu tekrar. Alanında master yapmaya başladı ve ekonomik sıkıntılara düştü. Viyana'da olsun, Viyana'dan Almanya'ya geldi. Ve öyle bir durumlara girdi ki ne yaptı? O sıkıntılarını açabilmek için hem çalıştı hem okudu ve bugün Almanya'da bir üniversitede akademisyen konumuna geldi sevgili dostlarım. İşte diyoruz ki bu toplumun böyle idealist kızlarımıza, evlatlarımıza ihtiyacımız var. Bu devleti aliyenin bürokrasisinde ve bütün kurumlarında öz ve öz Anadolu çocuklarının olması lazım. Anadolu çocuklarının olması lazım. Bu devleti aliyenin Sapataistlerin çocuklarından, Ermeni çocuklarından bu ülkenin kurtulması lazım. Biz onlara bir şey demiyoruz. Yani vatandaşlarına bir şey demiyoruz. Azınlık olarak ülkemizde yaşıyorlar zaten. Biz onlara bir şey demiyoruz. Ama devletin katmanlarında Anadolu insanlarının parmağın sayıları kadar insanlar bu devleti aliyenin katmanlarına gelebilmişler. Ama ne var ki Cumhuriyet'in kurulduğu günden itibaren bu devletin bürokrasisinde, üst kademelerinde sabataistlerin ağırlığı olmuştur, ağırlığı olmuştur. Ben de diyorum ki benim Anadolu evlatlarımız, Anadolu çocukları bunlardan nereleri eksik diyorum işte. Buyurun size örneğini veriyorum işte. Şeyma evladım Almanya'da çalışarak, bakınız, çalışarak, didinerek ama idealistinden dolayı da şu anda Almanya'da bir üniversitede akademisyen konumuna gelmiştir. İşte böyle çocuklarımızın sayıları artsın diyoruz efendim. Bu ülkede gerçek manada vatanperverlerin ve Anadolu çocuklarının devletin bürokrasisinde ya da her sahada, sadece devlet olarak değil, bir iş adamı olarak, bir iş bayanı olarak sayılarının çoğalmasını istiyoruz efendim. Biz Samsun Demokrat Eğitimciler Derneği olarak böyle evlatlarımızın her zaman yanındayız ve onlarla beraber olmaya gayret göstereceğiz ve göstermemize de devam ediyoruz efendim. Şeyma evladımız, kızımız, inanır mısınız? Aşağı yukarı diyebilirim ki 10 seneden bu yana yurt dışında bir mücadele veriyor. Bir tezi var, o tez üzerinde araştırmalar yapıyor. Amerika'ya gidiyor, Rusya'ya gidiyor, diğer ülkelere gidiyor ama bunların her biri bir ekonomik bedel istiyor, bedel istiyor. Ama bu evladımızı tanıyan bilen dostlar bu Şeyma kızıma sahip çıkıyorlar ve kendisi de çalışarak bu inandığı felsefesinde, bu davasında gayret ve çaba içerisindedir. Yeterli midir? Yetersizdir. Diyoruz ki Aysellerin ve Şeymaların çoğalmasını istiyoruz. Aysel Hoca da böyleydi rahmetli kızımız. Ve o Aysel ablasından aldığı o nöbeti şu anda tek başına devam ediyor. Ve bu çocuklarımız bir kız evladı olarak bu mücadelede gayret gösterirken bizim bazı erkek evlatlarımız da var. Ama bunlar parmağın sayıları kadar azdır diyoruz, azdır diyoruz.
İşte böyle idealist evlatların çoğalması için ve onların hizmetlerinde başarılı olabilmeleri için biz sahip çıkmak zorundayız, sahip çıkmak zorundayız. İşte Anadolu'da bu kalitede, bu şekilde çok insanlar var. Ama ne var ki cesaret ederek toplumun içerisinde bir mücadeleye girmeye çekiniyorlar efendim. İşte bu ülkenin gerçek manada idealist insanlar parmağın sayılarını geçmez. Ve diyoruz ki bu tür insanlara çevrelerinizde varsa bu evlatlarımıza, bu kızlarımıza, bu oğullarımıza sahip çıkınız, sahip çıkınız diyoruz. Çünkü siz Anadolu evlatlarına sahip çıkmazsanız Zapataistlerin, başka bir yerlerin çocukları gelir devletin kilit noktalarına yerleşir ve onlar söz sahibi olur. Biz diyoruz ki bu devleti âli, bu milleti, bu ülkeyi öz ve öz Anadolu çocukları sahip çıksın diyoruz. Evet. Onun için de böyle idealist kızlarımıza ihtiyacımız var. Ve zaman zaman Şeyma kızımla ben görüşüyorum. O beni arar, ben onu ararım. Samimi söylüyorum dostlarım. Ve gerçekten, gerçekten hani Yunus'un bir lafı var ya, bir lokma bir hırka misali, ama hakikaten bir lokma bir hırka misali inandığı felsefesi için gayret gösteren bu evladımı ben yani bir abisi, bir amcası olarak onu cani gönülden tebrik ediyorum. Cani gönülden ona dua ediyorum ve onun başarılarını görmek istiyorum. Niçin? Rabbim böyle çocuklarımızın sayılarını çoğalsın ve bu çocuklarımız Anadolu çocuklarına örnek olsun diyoruz efendim. Bakınız, eğer siz çocuklarınıza sahip çıkmazsanız, böyle idealist Anadolu kızlarına sahip çıkmazsanız, bizi bizden olanlar değil, bizden olmayanlar bizi idare eder diyoruz efendim. Diyoruz ki bizi biz idare edelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin öz ve öz evlatları idare etsin. Tekin Alpler değil, Topal Reşit Efendiler değil, Lawrence'ler değil, evet, evet, ateistler değil, deistler değil. İki ayaklı olanlar, dava adamları bizi idare etsin. Nedir o? Hem alanında realite, aynı zamanda da maneviyatta bütünleşmiş insanların sayısı çoğalsın diyoruz. İşte ne diyoruz? <coughs> Bir devletin ayakta kalması İki ayaklı olanların, yani hem maneviyat hem ilimde hem fende başarılı olan insanların olması lazım diyoruz sevgili dostlarım. Onun için diyoruz ki bu ülkenin inanmışlara ihtiyacı var. Devletine sahip çıkanlara ihtiyacı var. Bu ülkenin <coughs> sapataistlerden ve başka türlü zihniyetlerden ülkemize yerleştirilmiş farklı insanlardan kurtulması lazım. Bugün bu ülkenin siyasi sahnelerinde siyaset yapacak olan kişiler öz ve öz Anadolu çocukları olması lazım. Evet, yani bazı ülkenin kilit noktalarında olan kişiler biliyor ve tanıyoruz ki bunlar haza bir sapatayist ya da mason localarının adamıdır diyoruz. Bunu genel manada söylüyorum ben. Şudur budur demiyorum. Ama bunlar biliniyor, biliniyor. Ama maalesef işte gerçek manada özgürlükler olmadığı için bazı şeyler üstü kapalı konuşuyoruz sevgili dostlarım. Bu ülkenin gerçekten bakınız, geçmişi çok geriden geliyor. Biz dünkü veya bugünkü bir devlet değiliz. Biz Ulubatlı Hasanlardan, Selahattin Eyyubilerden, evet, ve aynı zamanda Selçuklu'dan, Osmanlı'dan gelen bir devletiz. Biz de çok güçlü bir devletin torunlarıyız. <coughs> Onun için Türkiye'yi gerçek manadaki Anadolu insanların idare etmemesi için bu ülkenin içerisine sızdırılmış Lawrence'ler, Sapataistler var diyoruz efendim. Evet. Bunları devleti aliyenin bilmesi gereken merkezleri biliyor. Ama ne var ki bunları sevk ve idare eden dış güçler var diyoruz. İşte bunları inşallah bu programı bugün bunu kızım için yaptım. Pazartesi günü Öğretmenler Günü'yle ilgili bazı farklı konulara gireceğiz inşallah. Onun için buradan Şeyma kızıma selamlar olsun diyorum. Onun hoşgörüsüne sığınarak bu videoyu yapıyorum. Bu yayını yapıyorum. Buradan Almanya'daki kızıma selamlar olsun. Gerçekten sevgili dostlarım bakınız. Hepimizin evladı var. Kızı var, oğulları var. Okula giden kızlarımız, oğullarımız, torunlarımız var. Diyoruz ki çocuklarımıza vatanperverliği anlatalım. Devleti aliyemizi anlatalım ve bayrağımızı anlatalım.
Eğer bu Anadolu çocuklarını gerçek manada bayrak sevgisini veremezsek, devleti aliyi anlatamazsak, ecdadımızı anlatamasak, işte bu ülkeyi, bu ülkenin insanları değil, sapateistler idare eder diyorum efendim. Onun için güçlü bir ülke olmak istiyorsak, demokrasinin olmasını istiyorsak, hürriyetin olmasını istiyorsak ve dindar cumhuriyet olmak istiyorsak, Seyda Bediüzzaman Hazretleri'nin ortaya koyduğu dindar cumhuriyet modelinin gerçek manada hayat bulması lazım. Dinci değil, dindar nesillere ihtiyacımız var bizim. Dindar nesillere ihtiyacımız var. Dini kullanan değil, dine hizmet eden çocuklarımıza ihtiyacımız var. İşte bu Şeyma kızımız, rahmetli Aysel hocalar, bunu çoğaltabilirim yani. Ama bu Şeyma kızım gerçekten bence takdir edilmesi gereken bir bayan. Gerçekten. Yani liseden bu yana ailesinden kopmuş, yani kopmuş derken yurtlarda kalmış. Bir tek tatilden tatile Amasya'ya gelmiş, ailesinden buluşabilmiş. Hala kurbette Almanya Üniversitesi'nde master yapıyor. Bir tezi var. Evet. Tezi de çok güzel bir tez. İnşallah bana verdiği bir sözü var. O sözünü de sadık kalacağına biliyorum. Master'ını aldığında ilk canlı yayınında bu aciz fakirhane amcasıyla yapacağını sözünü aldım ondan. Evet. Diyoruz ki ey Şeyma kızım, yolun ve bahtın açık olsun ve Türkiye'deki kardeşlerine örnek olacaksınız, örnek olacaksınız. Ve buradan rahmetli Aysel kızımı da rahmet ve minnetle anıyorum. Onun da mekanı cennet olsun. Evet. O da öğretmendi bu kızım. İngilizce öğretmeniydi. Evet efendim. Erzurum Horasan'da çok güzel hizmetlere vesile oldu. Bu iki kızımız bütün hayatları hem dünya hem ahiret konusunda gayret gösteren çocuklarımdı. Şeyma kızım ablasından aldığı bayrağı devam edecek ve bir gün gelecek Şeyma kızım da bayrağı kendisinden sonra gelen gençlere devredecek diyoruz. Buradan tekrar tekrar idealist, dava evladı olan, Anadolu çocuğu olan Şeyma kızımı yetiştiren anneden, babadan ve onu yetiştiren öğretmenlerinden ve ona bu idealistliği öğretenlerden Allah ebeden razı olsun. Allah ebeden razı olsun. Rabbim böyle evlatlarımızın sayısını çoğalsın diyorum. Allah'ın rahmeti, feyzi, gufranınız olsun diyorum. Gufranı üzerinize olsun diyorum. Ve buradan Bu videoyu paylaşmanızı, gençlere örnek olması babından paylaşmanızı rica ediyorum. YouTube'da Kırmızı Gündem adlı sayfaya da desteğinizi bekliyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz. Ve artı artı lütfen videolarımızı başından dinleyip yarıda bırakmayınız. Biz konuları geriden geriden anlattığımız için sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. İyi günler, Allah'ın selamı üzerinize olsun diyorum. Görüşmek üzere diyorum efendim.